Herkese merhaba. Pilatesevinizde.com'a hoş geldiniz. Ben Fatoş. Sizler için tüm vücudumuzu çalıştıracak bir egzersiz programı hazırladım. Hazırsanız sırt üstü yatarak başlayalım. Bu egzersiz serisi için tek yay rica edeceğim sizden. Tek orta seviyede yay bizim için yeterli olacak. Hemen makinenin uç kısmına oturup yavaşça sırt üstü yattım. Ayak barına ayaklarımı yerleştirdim. Omuzlara çok fazla temas etmediğinden emin oluyorum omuzlarımın. Ve sadece sağ ayak topuğumu bara yerleştirip sol bacağımı tabletop pozisyonunda, yani yere 90 derece olacak şekilde yukarı doğru yükselttim. Hareketin başlangıç konumu bu. Nefes alıyorum. Nefes verirken sağ bacağımla itiş yapıyorum ve başlangıç konumuna dönüyorum. Sağ bacağım itişi gerçekleştirirken gövdemi olabildiğince sabit tutuyorum. Belimi yere yaklaştırıp sol bacağımın 90 derecelik açısını her zaman koruyorum. Nefes verirken sağ dizimin çok fazla kitlemeden akmasını sağlıyorum hareketin. Her nefes alışverişte sağ bacak gergin konuma gelip başlangıç noktasına dönüyor ve son tekrarda burada kaldım. Aynı bacakla devam ediyor olacağım. Bu defa sağ bacak itiş yaparken sol bacağımı gergin konuma doğru getiriyorum. Ve tekrar sağ diz bükülürken sol diz de bükülüyor. Nefes al. Nefes verirken yukarı doğru uzan. Her iki bacak da gergin konuma gelsin. Ve tekrar merkeze dönüyorum. Bel omurları yerde. Omuzlar çok fazla dediğim gibi omuzlar temas etmiyor. Avuç içleri yerde. Son tekrarda yukarı doğru uzan ve bu defa burada kalalım. Şimdi sağ bacak itişe devam ediyor. Sol bacağımın gergin konumunu koruyarak aşağı doğru iniyorum ve nefes verirken tekrar yukarı doğru yükseliyorum. Nefes alırken aşağı doğru indi ve yukarı. Son 4 ve 3, 2 ve son tekrar sonrasında sol bacak aynı şeyi yapıyor. Sağ bacak itiş konumunda tekrar başlangıç noktasına döndü. Sol bacak yukarı uzanıyor ve sağ dizi bükerek tekrar aynı konumda geriye döndüm. Aslında bu bacak aynı hareketi devam ediyor oluyor şu an. Ve hep gergin konumda. Hep sanki ayak parmak ucumla yukarı doğru uzanıyorum. Ve son 3, nefes al, 2 ve son kez ve geldiğim yerde tekrar dizleri büktüm. Bu defa sağ topuğumu Barın orta kısmına yerleştirdim ve parmak ucumu biraz daha dış kısma açtım. Her iki dizim de birbirinden uzak. Hala sol ayağım yere değmiyor. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken sağ bacakla itiş yaparken solu yana doğru açtım. Ve tekrar başlangıç noktasına döndüm. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken kontrollü ve yavaş. Sol bacak gergin konuma geliyor. Sağ bacak itişi gerçekleştiriyor. Ve 5 tekrar ve 4 tekrar. Son 3 ve 2. Son tekrarda yanda kal. Sağ bacak itişi hala yapıyor. Sol bacak yandan öne doğru geldi ve hop tekrar yukarı uzandı. Nefes alıyorum. Ayak barına tekrar yaklaştırıp bitirdiğim noktada yukarı doğru uzatıyorum. Olabildiğince her iki kalça eklemi de yerde. Nefes verirken yana doğru aç ve son kez yavaşça başladığım noktaya döndüm. Şimdi aynısını diğer bacak için yapacağım. Sol topuğumu bara yerleştirdim. Sağ bacağımı tabletop pozisyonunda, yani yere 90 derece olacak şekilde yukarı doğru yükselttim. Avuç içleri yerde, başımı yere yerleştirdim. Merkezde nefes alıyorum. Nefes verirken itiş yaptım. Sağ bacak 90 derecelik açısını koruyor. Bel omurları yerde. Başım ve boynum rahat. Omuzlarımdan çok fazla destek almıyorum. Son tekrar sonrasında hatırla lütfen. Sol bacak itişi yaparken sağ bacak yukarı doğru yükseldi ve tekrar bükerek merkeze döndüm. Nefes al verirken yukarı doğru uzan ve tekrar bükerek merkeze dön. Ve 4 tekrar. 3, 2 ve son kez ve burada kal. Sadece sağ bacak hareket ediyor. Nefes al, diğer ayağınla yaklaştır ve tekrar yukarı doğru yüksel. Sağ bacağımın gergin konumunu koruyarak, ayak parmak ucumla yukarı doğru uzanarak, her nefes alışverişte yukarı doğru uzanıyorum ve son tekrar. Şimdi sağ bacak gergin konumunu koruyor, sol dizi büktüm. Merkezde nefes alıyorum. Nefes verirken sağ bacak yukarı doğru uzanıyor, sol bacak o esnada gergin konuma geliyor. Ve son 5 tekrar. Nefes aldım. 4 ve 3, 2 ve son tekrarda yana açış için bu defa sol topuğumu barın ortasına yerleştirip parmak ucumu biraz daha dış kısma yerleştirdim. Dolayısıyla dizi de yana doğru açtım. Her iki diz birbirinden uzak. Şimdi bu bacak itiş yapıyor. Aynı esnada sağ bacakla yana doğru uzanış var. Büküp tekrar merkeze döndüm. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken sağ bacak gergin konuma geldi. Bu esnada kalça eklemlerini arabaya sabitlemeye çalışıyorum.
Diz açısına dikkat ederek itiş esnasında sağ bacağımı gidebildiği son noktaya kadar yana doğru açıyorum. Son tekrar ve itiş pozisyonunda kaldım. Sağ bacak aşağıda nefes alıyor ve yana yukarı doğru uzandı. Tekrar merkeze dön ve yukarı doğru uzan. Son 4 ve 3, 2, son tekrar ve dizleri büküp başlangıç noktasına döndüm. Şimdi sadece ayak parmak uçlarımı bara kilitledim ve topuklarım yukarıda. Avuç içlerim hala yerde. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken topuklarımı yukarıda tutarak itiş yaptım ve şimdi topuklarımı aşağı doğru yaklaştırıyorum. Bacakların arkası biraz daha gerildi. Şimdi tekrar topuklarım da yukarı doğru yükselip başlangıç noktasına geri döndüm. Hareketin 4 aşaması var. Burada nefes al. Nefes verirken it. Topuklar yere doğru yaklaşsın. Topuklar tekrar yukarı yükselsin ve dizleri bükerek merkeze dön. Bel omurları yerde, kalçam yerde. Omuzlardan çok fazla destek almıyorum ve her nefes alışverişte yaylar birbirinden uzaklaşıyor. Ve son kez aşağı doğru in ve burada kal. Şu an her iki topuğum da yerde. Sizden ricam bir dizinizi bükün, bir topuğu aşağı doğru bırakın. Ve kontrollü ve yavaş bir şekilde ayak değiştirelim. Bu defa diğer topuğumu aşağı doğru bastırdım. Nefes al, nefes verirken bacak değiştir. Her defasında topukla aşağı doğru uzanış var. Hareketi yapmak için hiç acele etmiyorum. Her nefes alışverişte bacak değiştirerek topuğumu aşağı doğru uzatıyorum. Son tekrarda kaldım. Tekrar dizleri bükerek hareketi tamamladım. Şimdi yavaşça ayağa kalkıyorum. Sonraki seri için box'ı kullanacağım. Box'ı kullanmadan önce yaylar için kendi seviyenize göre olabildiğince en hafif ve onun bir üst seviyedeki yayı tercih etmenizi öneririm. Ben en hafif yayı tercih ettim. Ve şimdi box'ı uzun olacak şekilde arabanın üstüne yerleştirdim. Ve şöyle oturup yanlardan kayışları yakaladım. Ve ayaklarımı öne doğru uzattım. Bu benim başlangıç noktam. En önemli olan kısım postür. Başımın üst noktasından yukarı doğru uzuyorum. Omuzlar geride, karın içeride ve arkada kürek kemikleri birbirine yakın. Avuç içlerim şu an karşıya gösteriyor. Arabanın kontrolünü aldım ve nefes verirken ileri doğru uzanıyorum. Avuç içleri yukarı doğru gösteriyor ve tekrar yukarı doğru uzandım. Kalça eklemiyle aynı hizada olacak şekilde yanlara doğru aç ve tekrar uzan.
Omuzlar yukarı doğru yükselmek istiyor olabilir. Hareket tekrarları esnasında bu pozisyonda daha rahat ediyor vücut. Ama olabildiğince onları aşağı doğru yaklaştır lütfen. Nefes verirken yukarı doğru uzan. Son 3 tekrar. Olabildiğince kolları gergin tutuyorum. Ve son 2. Sonuncu tekrarda uzandığın yerde kal lütfen. Avuç içleri şu an tavanı gösteriyor. Bu defa dirsekleri büktüm. Dirsekler gövdeye okşuyor ve tekrar ileri doğru uzanıyorum. Dirsekler gövdeye doğru yaklaşırken nefes alıyorum. Nefes verirken tekrar ileri uzandım. Ve son 5 tekrar. Arkada kürek kemiklerim birbirine yaklaşıyor. Omuzlar kulaklardan uzak ve başın üst noktasından uzanıyorum. Ve son tekrar sonrasında hareket yukarı doğru taşınıyor. Yukarı doğru uzan ve yavaşça tekrar başladığın noktaya dön. Dirsekleri bük. Tekrar yukarı doğru uzan ve dirsekleri bükerek gövdeye yaklaştır. Nefes ver ve son kez uzan ve burada kaldım. Bu defa kolları omuz eklemiyle aynı hizada olacak şekilde yana doğru aldım ve biraz arabanın kontrolünü sağlayıp karşıya doğru avuç içlerimi uzattım. Burada nefes alalım. Nefes verirken avuç içleri birbirine doğru yaklaşsın ve başlangıç noktasına gelirken kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Nefes verirken öne doğru uzan. Sanki bir şeye doğru sarılıyorum, bir şeye sarılıyorum. Nefes verirken eller birleşsin ve aç. Son 4 ve 3, 2 ve son kez. Şimdi yanlardan kayışları baş parmaklarım içinden geçecek şekilde yakaladım. 4 parmağım yukarıda kalıyor. Diğer kayışı da yakaladım ve dirsekleri bükerek omuz eklemiyle aynı hizaya getirdim. Bu benim başlangıç noktam. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken kollar gergin konuma geliyor ve tekrar bükerek geriye doğru geliyorum. Dirsekler bükülü, arkada kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Omuzlarımın kulaklara doğru yaklaşmasını engelliyorum ve gövde yukarı doğru uzuyor. Karın sıkı. Son 4 tekrar nefes verirken kollar gergin konuma geldi. Son 4, 3, 2 ve son tekrar. Şimdi yavaşça yanlardan kayışları yukarı doğru alıyorum.
Kayışları birleştirdim. Ellerimi birleştirdim. Dirsekleri bükerek kayışları alnıma yaklaştırdım. Yani başımın üst noktasına doğru. Çok hafif gövdemi öne doğru yaklaştırdım. Dirsekler bükülü. Başlangıç noktasında nefes alıyorum. Nefes verirken dirsekler gergin konuma geliyor. Ve kontrollü ve yavaş tekrar başlangıç noktasına döndüm. Dirsekler yanlara doğru açılmak istiyor olabilir. Olabildiğince kontrollü bir şekilde onları birbirine paralel olacak şekilde muhafaza edelim. Ve yine gövde dik konumda kalsın. Çok hafif öne doğru eğilebilirsiniz. Son 2 ve son tekrar. Ve yavaşça kayışları yanlara doğru bırakacağım. Şimdi box'ı tekrar geriye götürüyorum. Ve biz kayışları ayağımıza takacak şekilde tekrar sırt üstü yatalım. Bu defa yaylar için bir tane sert, bir tane daha kolay olacak şekilde iki yay tercih edebiliriz. Tekrar sırt üstü yatıyorum ve kayışları ayaklarıma geçireceğim. Yanlardan kayışları tuttum ve foot bar'dan destek alarak ayaklarıma geçirdim. Bacaklar gergin konuma geldi. Topuklar birleşik, parmak uçlarımı çok hafif dışlara doğru çevirdim. Eller kalça hizasında. Hareketler esnasında sizden ricam kalça ve bel omurlarının yerle temasını kesmeyelim. Omuzlar da aşağıda olsun. Merkezde nefes alalım. Nefes verirken bacaklar gergin konumda aşağı doğru yaklaşıyor ve tekrar yukarı doğru yükseliyorum. Bel omurları yerde. Yukarı uzanış esnasında kalçamın yerle temasını kesmiyorum. Ve bacaklarımı olabildiğince gergin konumda kullanıyorum. Son 4 tekrar. Ve 3, 2, son tekrar da burada kal lütfen. Şimdi dizlerimi bükerek karnıma doğru çekeceğim. Bu esnada topuklarımın birbiriyle temasını kesmeden dizlerimi dışlara doğru açıyorum. Topuklarım hala birbirine temas ediyor ve tekrar başlangıç noktasına doğru itiyorum. Dizler birbirinden uzaklaşıyor. Topuklar birleşik, nefes verirken ileri doğru uzandım. Biraz daha kalça ve bacağın iç kısmından kuvvet alarak itişi gerçekleştiriyorum. Hareket esnasında kalçamın yerle temasını kesmiyorum ve itiş pozisyonunda nefes veriyorum. Son 3 ve 2 Son tekrarda burada kaldım ve ilk başladığım konuma döndüm. Şimdi bacaklarımla kocaman bir daire yapacağım. Merkezde nefes alıyorum. Nefes verirken bacaklar dışlara doğru ayrıldı. Aşağı doğru yaklaştı. Topukları birleştirip daireyi tamamladım. Tekrar bacakları aç, yanlara doğru. Yanlardan aşağıda topukları birleştirip yukarıda başlangıç konumuna dön. Hareketi yavaş uyguluyorum. Hareketi uygulama esnasında parmak ucundan kalça eklemine kadar bir gerginlik var. Kalça eklemi yere her zaman temas ediyor ve her nefes alışverişimde daire yapıyorum. Son tekrar ve başlangıç konumunda kaldım. Şimdi aynısının tam tersini yapalım mı? Bu defa aşağı doğru inip yanlara doğru açıp topukları yukarıda birleştiriyorum. Aşağı doğru indim. Yanlara doğru açıp nefes alıyorum. Ve son 3, son 2, son kez ve yukarıda kaldım. Şimdi yavaşça dizlerimi büktüm. Bir tane dizlerimin birbiriyle temasını biraz daha kestim. Dışlara doğru açtım. Bir tane bacağımı yana doğru gergin konuma getireceğim. Ve o bacağı bükerken diğer bacağı yarım bir yay çizerek yana doğru açıyorum. Nefes alıyorum. Yarım yay çizerek yana doğru açıyorum. Dizler biraz daha dışlara doğru açılıyor. Özellikle bükülen bacak. Ve bu esnada kalçamın çok fazla hareket etmesini engelliyorum. Kalça eklemi yerde. Bir bacak gergin konuma geliyor. Diğeriyle itişi gerçekleştirirken nefes veriyorum. Son 4 tekrar ve 3, son 2, son tekrar ve bacaklarımı tekrar yukarı doğru uzattım. Kalçamın yerle temasını kesmeden son gergin olduğu son noktada tutuyorum. Arzu ederseniz şöyle biraz kayışlardan destek alarak kalçanın yerle temasını kesmeden ayaklarınızı şöyle biraz daha bacaklarının arkasını gergin konuma getirecek şekilde kendinize doğru çekebilirsiniz. 10 saniye, 15 saniye ve yavaş ve kontrollü bir şekilde tekrar bacakları açtım. Bu defa içlerden yakaladım. Buradan da biraz kendinize doğru çekerek destek verebilirsiniz esnemesine. Kalçanın yerle temasını koruyarak bacakları gergin tutuyorum. 10 saniye.
Ve yavaşça birleştirdim. Tek kayışı önce çıkarttım. Ayağımı bara yerleştirdim ve diğer kayışı çıkarttım. Yanlara doğru bıraktım. Şimdi tekrar ayağa kalkalım. Bu seri için tek yay rica edeceğim sizden. En hafif ya da biraz daha ondan yüksek olan seviyeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Bu taraftan size doğru dizlerimi arabaya yerleştireceğim. Dizlerimin üzerindeyim. Dizlerimin arasındaki mesafeyi biraz daha açabilirim. Bu daha rahat dengede kalmamı sağlayacak. Yandan kayış aldım. Size yakın olan kayışı. Şimdi sol elimle onu yakaladım. Ve arabanın kontrolünü yakalayacağım. Dirsek eklemi ve olabildiğince omuz ekleminin paralelliğini koruyarak burada nefes alıyorum. Nefes verirken yukarıya doğru çekiyorum. Dirsek büküldü. Tekrar yanda aç lütfen, nefes al. Nefes verirken tekrar çektim. Son 4 tekrar. Bu esnada karnım sıkı. Gövdemin sağa sola doğru oynamasına izin vermiyorum ve olabildiğince onu kontrol ediyorum. Son tekrar. Ve burada kal lütfen. Nefes verirken yukarı doğru uzan. Ve tekrar başladığın noktaya dön. Dirsek büküldü. Tekrar yukarı doğru uzan ve tekrar bük. Son nefes verirken 3 tekrar ve son 2 ve son kez ve direkt şimdi omuzlara doğru döneceğim ve bu defa dizlerimin üzerinde olacağım. Bu defa iki kayışı birden yakaladım. Nefes alıyorum. Nefes verirken geriye doğru çift kol uzandım. Ve tekrar başlangıç noktasına döndüm. Arkada kürek kemiklerimi birbirine doğru yaklaştırıyorum. Ve avuç içleri geriye doğru yükseliyor. Başın üst noktasından yukarı doğru uzanış var. Ve son tekrarda şimdi avuç içleri yeri gösterecek şekilde handle'ları yakalayıp avuç içlerimi yere doğru uzattım. Burada nefes alıyorum. Nefes verirken arkada kürek kemiklerim birbirine doğru yaklaşıyor ve omuz eklemiyle aynı seviyeye gelecek şekilde kollarım yanlara doğru uzadı. Tekrar aç lütfen ve yavaş ve kontrollü bir şekilde merkeze dön. Omuzlar yukarı doğru yükselmesin. Arkada kürek kemikleri birbirine yaklaşsın. Son 3 tekrar ve son 2. Son tekrarda yavaşça size yakın olan kayışı buraya bıraktım ve diğer yöne doğru döndüm. Her iki dizimin üzerindeyim. Bu defa biraz daha dizlerimin arasındaki mesafeyi açıyorum. Bu daha rahat dengede kalmamı sağlayacak ve avuç içimi yukarı doğru uzattım. Merkezde nefes alıyorum. Nefes verirken dirseği bükerek tekrar çektim kayışı ve tekrar uzandım. Nefes verirken çek lütfen. Ve son 3 tekrar.
2 ve son avuç içini karşıya doğru çevirdim. Merkezde nefes alıyorum. Nefes verirken kolu gergin konuma doğru getirdim ve tekrar büküyorum. Gövdeyi olabildiğince sabit tutmaya çalışıyorum. Hareketi omuzdan ve koldan kuvvet alarak yukarı doğru itiyorum. Kayışı ve son tekrar yavaşça bıraktım. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.